Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle
AK Parti İl Başkanı Mehmet DAĞTEKİN gündem ve Adıyaman'da yapılan çalışmalara ilişkin açıklamalarda bulundu. Başkan DAĞTEKİN, Adıyaman Teşkilatı olarak hep birlikte sahada olduklarını, yarın seçim olacak gibi çalıştıklarını ve pandemi sonrası yaşanan ekonomik sorunların çözümü için de çalıştıklarını belirtti. İl Başkanı DAĞTEKİN, asıl sıkıntıyı çeken kısımlara dokunmaya devam ettiklerini, çalışmaları sadece siyasetten değil bir davanın insanları olarak yaptıklarını kaydetti.
Teşkilatlar olarak bizi sahaya yönlendirmesi noktasında hamdolsun Adıyaman Teşkilatı olarak hep birlikte sahadayız. Özellikle kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve ana kademe bütün ekibimiz, encümenlerimiz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz halk ile ta sanki birinci gün seçimimiz bitmiş ve yeniden seçim olacakmış gibi çalışma içerisindeyiz. Özellikle de halkımızda elbette bu süreç içerisinde görülen bir takım sıkıntıları müşahede ediyoruz. Elbette ekonomik noktada her birimizin pandemi sonrasında yaşadıklarımız ortada, amenna. Ama çözüm üretme noktasında ister asgari ücret noktasında, ister EYT noktasında, ister tarımdaki desteklemeler noktasında Türkiye'de bugüne kadar sosyal desteği en fazla veren bir hükümet olarak, bir AK Parti iktidarı olarak biz asıl sıkıntıyı çeken kesimlerimize yönelme konusunda hiçbir zaman geri durmadık ve durmayacağız inşallah. Ama asıl olan bir de özellikle kadın kollarımızın evlere kadar girerek, annelerimizin, bacılarımızın mekanlarına girerek orada ne gibi sıkıntılar var, biz bunların nasıl çözmeyle ilgili bir çalışma içerisine girebiliriz diye hiç boş durmuyoruz. Bunlarda Adıyaman'ımızda mesela belediyemizin bu konuda ciddi gayreti var TOGEM üzerinden. Yine bizim özellikle sosyal destek noktasında vakfımızın çok ciddi çalışması var. Bunların hepsini sahada ayrıca eksiğimiz var mı diye de takip ediyoruz. Ama şunun bilinmesini isteriz. Biz bu işleri sadece siyaseten değil, biz bir davanın insanları olarak yapıyoruz. Biz halkımıza hizmeti, hakka hizmet, hakkın emrinde bir kul duygusuyla yapıyoruz.
Bunu inşallah ömrümüzün sonuna kadar da devam ettireceğiz. Bütün teşkilatlarımızla birlikte sahadayız. Sahada olmaya devam edeceğiz. Halkımızdan özellikle 2023'e doğru giderken bizim yereldeki eksikliklerimizi yerel olarak bize bildirmelerini ve bunun çözümüyle ilgili de bizim takibi noktasında bize her türlü ön açma konusunda yardımcı olmalarını hasreten rica ediyorum. Biz onların emrindeyiz, çalışmalarımızı da sonuna kadar sürdüreceğiz.